Herkese merhaba arkadaşlar. İyi günler dileyelim. Saatimiz çok erken. Saatimiz şu an 13 oldu. Online C# eğitimlerimizin bugün 83.sünü gerçekleştireceğiz. Hafta sonu iyi pazarlar dileyim herkese. Gündüz ders yapma fırsatım oldu bugün. O yüzden ders yapayım dedim. Bildirime bakacağım birazdan. Bugün ne yapacağız? Bugün matematiksel fonksiyonları içeren bir uygulama yapacağız. Ondan sonra saat 4-4.30 gibi eğer hazırlığımı tamamlarsam, biraz hazırlık yapmıştım dün gece. Eğer tam tamamlarsam hazırlığımı, C Sharp'ta daha önce anlatmadığımız klasör ve dosya işlemleri vardı. Onu anlatacağım saat 4-4.30 gibi. Ve akşam da 3. bir ders daha düşünmekteyim. İlk defa bir güne 3 ders sığdırmayı planlıyorum. Normalde daha önce bir günde 2 ders yapmıştık. 2 defa galiba. Bugün ilk defa bir gün içerisinde 3. bir ders yapılabilir. Hemen şu bildirime bakayım. Ondan sonra bu siteye nasıl kayıt oluyoruz demiş arkadaş. Canlı yayında mı bilmiyorum da şu anda. Eğer yayındaysa kayıt olma olayı sadece yorum atmak için. Eğer yorum atmayacaksanız, sadece seyredecekseniz kayıt olmanıza gerek yok. Kayıt programımız çalışıyor mu? Çalışıyor. Tamam. Visual Studio'yu açalım. Bu dünkü örneğim. Şöyle File New Project diyeyim. Ve başlayalım şöyle. Matematik komutları. Matematik komutları diye bir proje oluşturdum arkadaşlar. Form ekranımı büyütüyorum. Şimdi nasıl yapalım biliyor musun? Benim hemen bir bakayım kaç tane komutum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 not almıştım. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane falan komutum olacak. Şimdi 12 komut için ne yapalım biliyor musunuz? Değerleri her zaman kodlar içerisinden girelim. Yani oluşturacağımız değerler kodlar içerisinde olsun. Ama yazdırma işlemini bir label'a yapalım. Onun için ne diyelim? Şöyle bir tane label ekleyelim. Properties kısmına geldim. Label'ımın fontunu büyüteceğim biraz. Önce yazı tipini Segoe UI yapalım. Yarı kalın olsun ve 12 boyutunda olsun. Label'ım burada kalsın. Formumun arka plan rengini değiştireceğim. Şu bildirime de bakayım. Tamam, yayın. Tamam, teşekkürler Serkan. Bu arka plan rengini de değiştireyim hemen şöyle. Ne yapalım? Misty Rose klasik rengimizi yaptık. Şimdi label'ımı ekledim. Sonuçlarımı label'a yazdıracağım dedim. Şimdi ilk butonumla başlayayım. İlk butonum ne olsun? Benim ilk butonum ne dedik? Matematiksel fonksiyonları içeren bir uygulama olacak dedik. İlk butonum mesela girilen kodlarla girilen değerin mutlak değer olarak bize sonucunu yazdırsın. İkinci bir buton ekleyeceğim. O buton ondalıklı, yani kesirli bir rakamı bir üst değere yuvarlasın. Üçüncü bir buton gireceğim. O butonun komutu da kesirli değeri bir alt değere yuvarlasın şeklinde gideceğiz. Şimdi ilk butonumun text kısmına geldim. Ne diyelim şöyle? Mutlak değer diyelim. Mutlak değer dedim. Biraz büyüteceğim. Şöyle butonumu büyüttüm. Font kısmına geldim. Font kısmından da biraz büyüteceğim. 10 dedim şöyle. Biraz da buradan büyüttüm. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle sol tarafa butonlarımızı dizelim. Sağda da label'ımız kalsın ve buraya sonucu yazdıralım. Şu an çirkin bir tasarım olarak gözüküyor da birazdan aşağı butonlar eklenince daha anlamlı bir ne haline gelecek? Uygulama haline gelecek. Şöyle label'ımız da nerede kalsın? Şöyle ortada kalsın. Mutlak değer butonuma çift tıklıyorum ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Math fonksiyonlarını kullanmak için yukarıya bir referans ya da kütüphane eklemem gerekmiyor. Math nokta dedikten sonra kendi kullanabileceğim fonksiyonları, komutları bana zaten getirecek. Int değer eşittir eksi 10 olsun mesela. Eksi 10 negatif bir değer girdim. Benim amacım ne? Bu değeri mutlak halini yazdırmak. Ne diyelim? Altına bir değişken oluşturalım. Int pozitif diyelim. Pozitif adında bir değişkenim var. Şimdi pozitifi tanımlayalım. Diyelim ki pozitif eşittir math. Math yazdıktan sonra bakın şöyle büyük harflerde İngilizce'deki matematik kelimesinin yani daha doğrusu Türkçemizdeki matematik kelimesinin İngilizce karşılığı math dedim. Math dedikten sonra nokta koyduğum zaman karşıma bir takım fonksiyonlar geliyor. Ben bunlardan ilk olarak ABS dediğimiz mutlak değer ifadesini kullanacağım. Parantez içerisinde peki ben neyi mutlak değere çevirmek istiyorum? Değerimi mutlak değere çevirmek istiyorum. Noktalı virgülümü koydum, indim aşağı. Şimdi çevirme işlemini yaptı. Geriye ne kaldı? Geriye bunu yazdırma işlemi kaldı. Onun için ne diyeceğim? Label 1 nokta text eşittir pozitif. Pozitif nokta to string. Şöyle parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülümü koydum, çalıştırdım. Şimdi normalde ne yapmıştık? Benim değerim eksi 10'du. Mutlak değere tıkladım. Ne yaptı? Benim değerim 10 olarak yazdırdı. Bir bakalım soru var mı? Tamam, soru yok. Güzel. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir de çok fazla buton kullanacağız ya. Hani aynı şeyleri silmeyelim. Tek bir komut üzerinden gitmeyelim dedim. Sürekli kodları silmeyelim. Kodlar kalsın. O yüzden farklı butonlar kullanalım. Farklı butonlar kullanacaksak butonları birbirinden ayırt etmek için şurada name kısımlarını da değiştirelim. Mesela ne diyelim? Btn mutlak diyelim. Btn mutlak dedim. Ondan sonra şurayı seçtim. Sağ tuş kopyala dedim. Kopyaladım. Şimdi bakın şuraya geldim, şöyle buton 1 yazan yere burayı yapıştırdım. Ne yaptım? Buton 1 yerine şöyle yeniden adlandırdım. Btn mutlak click olarak adlandırdım. Tekrar çalıştırdım. Bu şekilde ne yapmış oldu? Çalışmış oldu. Devam edeceğiz. Devam edelim. Şimdi ikinci bir buton ekleyelim. Kopyaladım bu butonu. Altına yapıştırdım. İkinci butonum ne olsun? Bir üst değere yuvarla. Ne diyelim bunun için? Üste yuvarla diyelim.
Bir üst sayıya yuvarlayacak. Mesela atıyorum 5.2 diye bir değer girdik. Bunu ne yapacak? Üste yuvarla komutuma tıkladığım zaman 6'ya yuvarlayacak. Yani 6 olarak bana sonuç verecek. 6'ya yuvarla komutumda ise ne yapacak? 5.2 değer girdiğim zaman bana 5 değerini verecek. Nereye yazdıracağım? Yine label'ıma yazdıracağım. Butonumun hemen name kısmına geldim. Ne diyelim? Btn üste yuvarla. Araçlarda alan demeyeyim de araçlarda name kısmında adlandırma yaparken ilk harflerin büyük olmasına özen gösterin. Bir de aracın adını da kısaltılmış bir şekilde yazdırın. Mesela label'ı yazdıracaksanız, yani label'ın name kısmını değiştireceksiniz. Oraya ilk 3 harf olarak LBL yazın. Ondan sonra vereceğiniz alan ismini yazın. Aynı şekilde bakın butonda ne yaptım? İlk 3 harfi hani butonun sessiz harflerinden kısaltma yaptım. BTN yazdım. Genelde bu şekilde kullanımı olur. Ondan sonra üste yuvarla diye bir isim verecektim. U ve Y harflerini ne yaptım? Büyük yazdım. Şimdi üste yuvarla butonuma çift tıklıyorum ve diyorum ki double. Burada double kullanmam gerekiyor. Neden int kullanamam? Çünkü kesirli ondalıklı değerler gireceğim. Double dedim. Double dedikten sonra ne diyelim? Değer. Noktalı virgülümü koydum. Değer eşittir kaç olsun? 5.2 olsun. Noktalı virgülümü koydum. Hata, şurada hata var. Double dedim. Tamam. Değer eşittir 5.2. Ondan sonra ne diyelim? Double yuvarla diyelim. Double yuvarla. Double yuvarla eşittir math nokta ceiling. Ceiling arkadaşlar benim bir üst sayıya yuvarlamak için kullandığım metot. Peki neyi yuvarlayacağım ben? Değerden gelen değerimi yuvarlayacağım. Bunu da yazdım. Hemen alt satıra yazdırma işlemine geçiyorum. Label 1.text eşittir yuvarla nokta toString. Yuvarlanmış halini ne yapsın? Benim label 1'ime yazdırsın. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Mutlak değer dedim. Bu şekilde 10 geldi. Üste yuvarla dedim. Ne yaptı? 5.2 olan değerimi 6'ya yuvarladı. Yani 6 yaptı. Devam ediyorum. Kopyaladım butonumu, yapıştırdım altına. Geldim buraya. Bunun adı ne olsun? Alta yuvarla olsun şöyle. Buton name kısmını da değiştirelim. Btn alta yuvarla. Alta yuvarlamak için de floor diye bir komutumuz var. Floor kullanacağız arkadaşlar. Bunun için diyorum ki double sayı diyelim bu kez. Sayı eşittir. Mesela ne diyelim? 4.9 diyelim. Noktalı virgülümü koydum. İndim aşağı. Double yuvarla eşittir. Math kütüphanemi çağırıyorum. Math nokta floor. Floor ne yapıyor? Bir alt değere yuvarlıyor. Math nokta floor parantez içerisinde neyi ben bir alt değere yuvarlayacağım? Bakın burada yazıyor. Desimal olarak, yani daha doğrusu biz burada double kullandık ya, yani değişken olarak tanımladığınız değeri buraya girin gibi bir Kullanım şekli söylüyor bize. Sayı dedik. Sayıdan sonra ne yapalım? Bunu yazdıralım. Label 1 nokta text eşittir yuvarla nokta to string. Bu şekilde çalıştıralım bakalım. Alta yuvarla dedim. Ne yaptı? 4.2 4.9 olan değerimi bana 4 olarak vermiş oldu. Bir bakalım sorumuz var mı? Soru yok. Güzel. Form ekranımı açtım. Tekrar yapıştırdım. Hafızada zaten butonlar var. Şimdi dördüncü bir alan. Dördüncü alanım ne olacak? Maksimum değeri bulmam. Maksimum değerde matematikte iki parametre alabiliyor. Üçüncü bir parametrede hata verecektir. Şimdi beraber göreceğiz. Ne diyelim bunu? Maksimum diyelim. Şöyle maksimum dedik. Hemen geldim name kısmına. Btn maksimum diyelim. Btn maksimum dedim. Maksimum butonuma çift tıkladım ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Önce ne yapacağım? Bir değişken tanımlaması yapacağım. Değişken tanımladıktan sonra parametreye ihtiyacım olacak. Diyelim ki double. Yine double gireceğim. Double büyük değer, büyük değer eşittir math nokta ne diyeceğim? Max. Math nokta max. Parantezimi açtım. Şimdi parantezimi açtıktan sonra arkadaşlar bakın ne diyor? Byte value 1, byte value 2, yani benden 8 bitlik iki değer istemekte. Biz de yazalım ya. Üçüncü bir değer de yazmaya çalışalım. Bakalım ne olacak. Şimdi ne diyelim şöyle 4 diyelim, bir de 5 diyelim. Noktalı virgülümü koydum. Şu an hata yok. Bakın yanına geldim. Virgül koydum. Bir de 8 dedim şöyle. Şu an tekrar noktalı virgül koydum. Bakın şimdi hatayı verdim. Ne diyor hatada? Sen diyor maksimum şey ne diyor? Bu metotta fazla argüman kullandın. 3 tane argüman kullandın diyor. Mesela bir 4 de ekleyelim. Şuraya bir 4 daha ekledim şöyle. Bu kez ne diyor? Ha, maksimum 3 argüman değeri. İşte 3 argüman değeri birisi bizim değişken değerimiz, diğer ikisi de parametre değerlerimiz olacağı için sen diyor 2 parametreden fazla komut yani değer kullanamazsın. Double 4 ve 5 dedim. 4,5 arkadaşlar hani burada bir şey değil. Hani 4.5 şeklinde değil. 4 ayrı bir değer, 5 ayrı bir değer. Ondan sonra ne yapalım? Bunu yazdıralım. Label 1 nokta text eşittir. Ne diyelim? Büyük değer nokta to string. Parantezimi açtım, kapattım. Start dedim, çalıştırdım. Maksimum dedim. Bana ne yaptı? Girmiş olduğum iki parametreden büyük olanı verdi. Peki burada şey yapalım şöyle. Mesela 4.87 diyelim. Buraya da 5 5 demeyelim. Mesela 4.21 diyelim. Yani iki tane ondalıklı sayı girelim. Bakalım yine doğru sonuç verecek mi bana şöyle. Maksimum dediğim zaman ne yaptı? Büyük olan değer 4.87'yi bana vermiş oldu.
Bu şekilde olacak. Ctrl V dedim. Devam ediyorum. 5. butonum mu bu? 1, 2, 3, 4, 5. 5. butonum. İsmi ne olsun? Minimum olsun. Minimum değeri bulsun. Yine maksimumla aynı çalışma prensibine sahip bir komut olacak burası da. Math.min kısmı. Hemen şöyle ismini değiştirdim. Btn minimum diyorum. Btn minimum dedim. Butonuma çift tıklıyorum ve komutlarımı yazmaya başlıyorum. Diyorum ki double küçük değer. Küçük değer eşittir. Alan, daha doğrusu alan değil de değişken adlandırırken de arkadaşlar hani name kısmında yaptığımız kurala dikkat ederseniz programınız daha böyle kod kısmı göze güzel gözükür diyeyim. Mesela küçük değer kısmında K harfini büyük ve D harfini büyük yazabilirsiniz. Double küçük değer eşittir ne diyeceğim? Math nokta dedikten sonra bu kez ne diyeceğim? Min diyeceğim. Parantez içerisinde mesela 1.4 virgül 2.85 olsun. Bu şekilde noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra ne yapacağım? Yazdırma işlemini gerçekleştireceğim. Label 1.text eşittir küçük değer nokta toString, parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi start diyorum. Çalıştırdım. Çalıştırdığım zaman minimum dediğim zaman ne yapıyor? Bana küçük değer olan 1.4'ü getiriyor. Bu şekilde ne yaptık? Küçük değeri de bulmuş olduk. Şimdi geldik 6. komutumuza. Ctrl V dedim. Yapıştırdım şöyle altına. 3, 6, tamam doğru. 6. komutumuz üs alma olsun arkadaşlar. Şöyle üs al. Üs al komutunu daha önce duymuşsunuzdur. Pow fonksiyonu ile yapmaktayız pow komutumuzla. Pow komutunun kullanım şekli nasıl? Pow math.pow dedikten sonra bir parantez açıyoruz. Parantez içerisine girmemiz gereken iki tane parametre değeri var. Birinci değer üssü alınacak sayı, ikinci değer de üs değeri olarak. Mesela 2'nin 4. kuvvetini alacaksak 2,4 şeklinde yazmamız gerekiyor. Hemen name kısmına gidelim. Şöyle btn üs al. Btn üs al dedim. Üs alma butonuma çift tıkladım ve komutlarımı yazmaya başlıyorum. Diyorum ki double üs eşittir math.pow, parantezimi açtım. Ne diyeceğim? 2'nin mesela 5. kuvveti olsun. Bize 32 olarak cevabı versin. Label 1.text eşittir üs nokta toString, parantezimi açtım, kapattım. Şimdi çalıştıralım bakalım çalışacak mı şöyle. Üs al dedim. Ne yaptı? Bana 32'yi verdi. Diğer komutlarım da şu an hepsi doğru bir şekilde çalışıyor. Bir bakalım soru var mı? Soru yok. Devam edebiliriz. Ctrl V dedim. Yapıştırdım.
7. buton. 7. komutum neymiş benim? Hemen bakıyorum şöyle. 7. komutum kök alma arkadaşlar. Yani sqrt kök al. Kök al dediğim zaman matematikte kodlar kısmında kök alma işlemini gerçekleştiren komutum sqrt'dir benim. Nasıl kullanım var? Math.sqrt dedikten sonra parantez içerisinde kökünü almak istediğimiz değerin kendisini işte ya da değişken şeklinde değişken adını ne yapacağız? Yazdıracağız. Kök al butonuma çift tıklıyorum. Name kısmını değiştirmeyi unuttum. Tekrar değiştireyim şöyle. Ne diyelim şöyle? Btn kök al. Şu alanımı kopyaladım. Geldim form kısmına. Buton bir click yazıyor. Şurayı yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra altında click'in, yani daha doğrusu son harfin altında bir tane kırmızı çizgi çizdi. Onun altına da bir tane şöyle bir kutucuk geldi. Dosya simgesi şeklinde. Burada ne diyor? Rename buton bir click to btn kök al click. Yani buton bir click'i btn kök al click olarak yeniden adlandır diyor. Evet dedim. Bu şekilde ne yaptık? Yeniden adlandırmış olduk. Şimdi ne yapacağız? Kök alma işlemini gerçekleştireceğiz. Double dedim. Double sayı diyelim. Double sayı eşittir. Kaç diyelim mesela? 625 diyelim. 25'in kökü. Ondan sonra double kök diyelim. Eşittir. Math.sqrt parantezimi açtım. Ne yapacağım? Double olarak girmiş olduğum değişkeni buraya gir diyor. Ne benim değişkenim? Sayı adlı değişken. Noktalı virgülümü koydum. İndim aşağı. Ne yaptı? Bu değeri şu anda hafızada tuttu. Onu kullanıcıya göstersin istiyorum. Bunun için ne diyorum? Label 1.text eşittir kök nokta to string. Label 1.text eşittir sayı nokta to string dersem, label 1.text eşittir sayı nokta to string dersem bana 625'i yazdırır. Kök nokta to string dediğim zaman 625'in kök değerini yazdıracak. Start dedim, çalıştırdım. Kök al dedim. Ne yaptı? Bana 25'i getirdi. Peki şöyle bir şey yapalım. 625 olmasın da 624 diyelim şöyle. Tam bir sonuç vermesin bize, bir bakalım ondalıklı sonucu nasıl verecek. Kök al dedim. Ne yaptı? Bu şekilde 24.979 diye başlayan ve yaklaşık 15 haneli falan, salladım şu anda, tahmini bir rakam bu. 15 haneli falan bir değer bize ne yaptı? Oluşturmuş oldu. Kopyaladım butonumu. Yapıştırdım. Şimdi bir diğer fonksiyonum ne? Benim pi fonksiyonum arkadaşlar. Şöyle pi diyelim. Pi. Önce pi sayısının kendisini görelim. Ondan sonra mesela ne yapılabilir? Pi sayısı, onu yapmayalım. Mesela siz yapabilirsiniz. Matematiksel bir ifadeyle kullanılabilir. Örneğin işte bir denklemde falan kullanılabilir. Pi dedik. Name kısmına geldim. Ne diyorum? Btn pi diyelim şöyle. Pi'ye çift tıkladım ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Diyorum ki double Double değer noktalı virgül diyelim. Değer eşittir math nokta pi noktalı virgülümü koydum. Sadece değerde math nokta pi'yi atama yaptım. Ondan sonra diyorum ki label 1 nokta text eşittir değer nokta to string. Parantezimi açtım, kapattım. Noktalı virgülümü koydum. Start dedim, çalıştırdım. Bakın pi dediğim zaman ne yaptı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Virgülden sonra 14 rakamlı değeri de bana verdi. Normalde pi sayısının değeri sanırım 2 sayfa diye duymuştum ama emin değilim. Öyle bir şey duymuştum. Bayağı uzun bir şekilde pi sayısı gidiyor. Ctrl V dedim. Yapıştırdım. Bir başka değer gireceğim. Yani pi sayısının temelinde ne var? 3,14 var. Şimdi ne yapalım mesela? Benim bir değerim vardı. Neydi o değerim? Bana bölümden kalanı mı veriyordu? Evet, bölümden kalanı veren bir değerim vardı. IEEE remainder diye. Bir onun bir deneyeyim. Bir bakalım, şöyle bir kalan diyelim. Kalan. Kalan dedikten sonra şuraya da btn kalan diyelim. Çok emin değilim bu komuttan şu anda. Deneyeceğim bakalım. Btn kalan dedik. Double değer noktalı virgül indim aşağı, değer eşittir math nokta IEEE remainder, parantez içerisinde iki parametrem vardı. Evet, bu şekilde double x ve double y. Mesela 12'nin 5'e bölümünden kalan diyelim böyle. Ondan sonra label 1 nokta text eşittir değer nokta toString, parantezimi açtım, kapattım. Kırmızı çizgiyi kaldırdı. Bir deneyelim bakalım. Eğer 2'yi verirse doğrudur. Evet, 2'yi verdi, doğru. Bir başka değer girelim mesela. Şöyle 120'nin kaça bölümünden kalan? 13'e bölümünden kalan diyelim. Start dedim. Kalan dedim. 3 dedi. Tamam. 120 aynen 130'da çünkü 10 oluyor. 3 doğru cevap. Devam edelim ondan sonra. Yanına devam edebiliriz sanırım. Şöyle şu butonları şuraya taşıyalım. Ctrl V dedim. Yapıştırdım. Şimdi ne diyelim? Sinüs diyelim mesela. Sinüs. Sinüs değerini bize ne yapsın? Versin. Aritmetik işlemler için çok gerekli bir kütüphane arkadaşlar. Btn sinüs diyelim şöyle. Şuraya da sonucu yazdıralım. Butonumu da biraz daha küçülteceğim. Formumu. Btn sinüs adlı ne yaptım? Butonuma tıkladım ve diyorum ki double double değer noktalı virgülümü koydum. Değer eşittir math nokta sin Math nokta sin, mesela sinüs 90 olarak başlayalım. Noktalı virgülümü koydum. Label 1 nokta text eşittir değer nokta toString, parantezimi açtım, kapattım. Start dedim. Sinüs dediğim zaman ne yaptı? İşte sinüs 90 0,89 şeklinde, şöyle devamı var biraz. Bize ne yaptı? Döndürmüş oldu. Demek ki bu komutum da doğru bir şekilde çalışıyor. Şimdi hemen altına indim. Şuraya bir komut daha ekleyelim. Bu da ne olsun? Kosinüs olsun. Kosinüs dedik. Ondan sonra name kısmına geldim. Btn kosinüs diyeceğim. Btn kosinüs dedim. Kosinüs butonuma çift tıklamadan önce bir bakayım, soru var mı? Soru yok. Kosinüs butonuma çift tıkladım. Ne diyorum? Double double değer eşittir double değer noktalı virgül değer eşittir math nokta kosinüs parantez içerisinde 90 noktalı virgülümü koydum. Label 1 nokta text eşittir ne diyelim? Değer nokta toString diyelim. Parantezimi açtım, kapattım. Bu kez bana neyi versin? Kosinüs 90'ı versin. Start dedim. Kosinüs 90'ın da karşılığı neymiş? Eksi 0,44'müş. Yani 0.45'e yakın bir değer. Bu şekilde ne yaptık? Kosinüs 90'ı da bulmuş olduk. Şöyle kaydımızı devam ettirelim. Son bir buton yapıştırdım altına. Bu da tanjant değeri olsun. Kotanjantı yapmayalım. Tam butonlarımız eşit olmuş olsun. Toplamda 12 tane ne yaptık? Matematik komutunu görmüş olduk. Btn tanjant diyelim. Btn tanjant dedik. Çift tıkladım tanjant butonuma. Diyorum ki double değer noktalı virgül değer eşittir math nokta tan, parantezimi açtım. Mesela tanjant 180 diyelim. Noktalı virgülümü koydum. Label 1 nokta text eşittir değeri. Yani tanjant 180'i bana ne yap? Label 1'ime yazdır. Start dedim, çalıştırdım. Tanjant dedim, ne yaptı? 1,33 olarak bize getirmiş oldu. Bu şekilde sonlandırdık. Başka yapacağımız bir şey yok. Aslında daha var. Matematiksel fonksiyonlar var ama devamını arkadaşlar siz kullanarak yapabilirsiniz. Biz 12 tane değeri yapmış olduk. 12 tane matematiksel fonksiyonun kullanımını, nasıl kullanıldığını, işte genel olarak ne anlama geldiği gibi şeylere değinmiş olduk. Dersimizi burada noktalayabiliriz arkadaşlar. Matematiksel komutlarla ilgili söyleyeceğimiz şeyler bu kadar. Dediğim gibi mesela aritmetik işlem gerektiren şeylerde kullanabilirsiniz. Atıyorum neyde kullanılabilir mesela? Bir ne kullanıyorsunuz diyelim, bir otomasyon yazdınız. Otomasyon demeyeyim de bir kayıt programı diyeyim. Kayıt programınız ne işe yarıyor? Bir küçük bir ticari işletmenin gelir gider şeylerini, stoklarını ve kayıtlarını ne yapıyor? Tutuyor. Mesela kullanıcı işte ne yapıyor? Müşteri geliyor.
Şey diyor, bu programı kullanan kişi ben küsuratlarla uğraşmak istemiyorum diyor. İşte müşteri geldi mesela, ne kadar tuttu fiyat? Atıyorum 7,32 TL tuttu. Adam şey diyor, ben diyor onu direkt şey yapayım, bir üst değere ya da bir alt değere yuvarlayayım. İşte üst değer isterse math.ceiling kullandığı zaman ne yapacak? Müşteriden 7 TL şeyden 8 TL alacak veya alt değer derse math.floor derse müşteriden ne yapacak? 7 lira alacak. Veya aritmetik işlemlerin olduğu büyük bir uygulama yazdı. Hep böyle aritmetik işlemler üzerine kurulu bir uygulama. İşte orada nelere ihtiyacı var? Kosinüse, sinüse, yani nelere ihtiyacı var diyelim. Koordinat değerlerine falan ihtiyacı olduğunu varsayalım. O zaman ne yapacak? Derecelerin karşılığını bulmak için, derecelerin kaça tekabül ettiğini bulmak için neler kullanacak? Bu math.cos, math.sin gibi ifadeleri kullanacak. Aynı şekilde işte maksimum veya minimum da kullanılabilir. Son kez bakayım, soru var mı? Soru yok. O zaman burada noktalayabiliriz arkadaşlar. Eğer yetiştirebilirsem diyordum da şu an o kadar şey hissetmiyorum. O kadar ikinci bir ders daha yapabilecek kadar iyi hissetmiyorum. Verimli olmayacaktır çünkü. Akşam devam ederiz. Akşam klasör işlemlerine geçiş yaparız. Saat 10 gibi olur herhalde. Yani 22 gibi. Bugün iki ders yapmış oluruz yine. Bu şekilde sözü noktalayalım arkadaşlar. İyi pazarlar diliyorum sizlere. Akşam 84. dersimiz olacak. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Temmuz ayı içerisinde kalan bütün derslerimizi sonlandıracağız. 84. dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi pazarlar.